Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Kadı Sicilleri okumamıza devam ediyoruz. Bu 25. videomuz olacak. Bir önceki videonun devamı niteliğinde arkadaşlar. O zaman çok vakit kaybetmeden şu hükmümüzden alalım. Kıdvetü'l-emâsil ve'l-akrân, Umdetü'l-ekâbir ve'l-a'yân. Fahrü, uzun bir tamlama gelecek arkadaşlar. Fahrü erbabiş şerifiş şamih. Zahrü eshabil mecidir rasih. El-mahfûf bi-sunûfi avatıfıl melikül gafur. Mehmed Çelebi bin merhum Ömer Bey el-mebrûr şeklinde bir okumamız oldu arkadaşlar. Hız fazla veya yavaş geliyorsa arkadaşlar ayarlardan dilediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Diğer okumamıza geçelim. Kıdvetül Emacid vel Ekarim. Arkadaşlar yani yazı tabii zor bir yazı normal Rika veya diğer talik yazıya göre ama kalıp ifadeler var arkadaşlar. Şuna baktığımız zaman direkt Kıdvetül Emacid vel Ekarim'i görebilmemiz lazım. Tabii belli bir seviye üstündeki arkadaşlara hitap ediyorum arkadaşlar. Onu da gözden kaçırmayalım. Şuradan alalım. Kıdvetül Emacid vel Ekarim dedik. Kıdvetü Eshabiş Şerifiş Şamih Umdetü Erbabil Mecidir Rasih Aynül Ayan Aynül Ayan Makbulül Erkan Sadrü's Südur El Maruf Celaluhu Celaluhu Fima Beynel Cumhur El vasiku bil melikil mennan Hazreti Rıdvan Ağa bin Abdürreyyan dedik arkadaşlar. Ve bu hükmümüzü de bu şekilde kapatmış olduk. Arkadaşlar bu okumuş olduğumuz hükümler bu sayfa eksik hükümleri ihtiva ediyor. Tam kapatmıyor arkadaşlar. Yani metini tamamlamıyor. Ben size kolaylık olması açısından metinde geçen elkapların Türkçe karşılıklarını vereceğim. Ve bir sözlük oluşturuyorum arkadaşlar. Ve aynı zamanda metinin nereden geldiğini de, yani hangi siteden aldığımızı da belirtmiş olacağım. Bu tarz okumalarımız devam edecek. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer okumalarımızda görüşmek üzere arkadaşlar.